Evet arkadaşlar, cümleten selamünaleyküm. Yeni bir video ile sizlerle birlikteyim. Neredeyiz? İzmir Bucak Kaynaklar Kurban Pazarı'ndayız. Büyükbaş'ın olduğu bölüme girdik arkadaşlar. Küçükbaş'ı çektik. İzlemiş olduğunuz gibi. Daha önce burada video çekmiştik. Şimdi yağmurlar oldu, seller bastı. Bir de merak ettiğim hayvanlar vardı. Devasal hayvanlar vardı. Onlar satıldı mı, satılmadı mı, satıldıysa kaça satıldı? Onları merak ettiğim için hem kendim öğreneyim hem de sizlere aktarayım arkadaşlar. O yüzden bir kez daha geldik Kaynaklar Kurban Pazarı'na. Ve gelmişken de şöyle hayvanları çekeriz. Size uygun uyabilen hayvan varsa gelip bakabilirsiniz arkadaşlar. Ve değerli dostlar, sizlerden ricamızdır, kanalımıza abone olarak bizleri desteklemeyi unutmayın arkadaşlar. Ve biz yağmur çamur demeden görmüş olduğunuz gibi hizmet hizmettir deyip geldik yine çekim yapmaya. Hakka hizmet, hak, halka hizmet, hakka hizmet arkadaşlar. Anlayışla geldik. Kusura bakmayın, bazen cümleleri toparlamıyoruz. Evet, geldik abilerimizin yanına. Abi selamünaleyküm.
Aleykümselam. Hoş geldiniz.
Hayırlı bereketli pazarlarınız olsun abi.
Hoş geldin güzel kardeşim.
Eyvallah, hoş bulduk abi. Merak ettim. Yağmurlardan sonra haliniz ne oldu? Hayvanlar nasıl?
Vallahi halimiz perişan. Görmüyorsun, hayvanlar perişan.
Nasıl gidiyor? Hayvanlar satıldı mı, satılmadı mı?
Burada mağdur kalmışız. Ne yağmur ne çamur izin vermiyor. Burada bayağı sıkıntı var.
Baya bir sıkıntı var yağmurdan dolayı.
Evet.
Bugün pazar.
Vatandaş kesinlikle.
Normalde e, şu anda burada müşteriden geçilmemesi gerekiyor.
Müşteri de giremiyor ki yağmurdan, bu çamurdan.
Gerekiyordu da doğrusu. Gelemiyor müşteri yağmurdan dolayı.
Aynen.
Yani pazar günde diyorsunuz iş yapmazsak hangi gün iş yapacağız, değil mi abi?
Doğrudur. Bizim ümidimiz dündü, bugündü. Maalesef yağmurdan kimse evinden çıkamıyor. Çamurlardan. Görüyorsun bizim çektiğimiz. Vatandaş perişan.
Ümitli, ümidimiz yine yarınlara kaldı abi.
Hayvanlar. Her zaman umutluyuz da. Ümitlerimiz inşallah
Ümidi elden bırakmamak lazım.
kesinlikle öyledir. Vatandaşın halini görüyorsun.
Yani moralimizi bozmamalıyız.
Yok, hepsi mağdur kalmış. Hele şu yakışıklıyı çek.
Evet, çıkamıyorlar çadırdan abilerimiz.
Bir, bir yakışıklıyı çek. O zaten benim psikolojimi bozmuş.
Niye ya?
<laughs> Çok üzülüyor. <laughs>
Çok mu üzülüyor? Abi üzülmeyeceğiz ya, yapacak bir şey yok. Mevlam ne eylerse güzel eyler.
Hele o yakışıklıyı çek, öyle para konuşuyor.
Üzülmenin bir anlamı yok. Abi selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Abi yeriniz güzel valla. Siz çıkmayın buradan.
Çok güzel. Çok güzel.
Çok güzel.
Memlekette böyle yer yok.
Yok mu abi? Ne yapalım abi? Şu an dışarıda yağmur yağıyor. Yağmur altında biz çekim yapıyoruz.
Aynen aynen, ne yaparız?
Siz de burada sıcak yerde oturuyoruz.
Çekeceğimiz varmış ki görüyoruz işte.
Şu an ne kadar burada gurbetçi olsan da geceler saymasak şu an yerim benden güzel.
Evet.
E tabi ben evime gittiğim zaman Biz biraz da öne geçiyoruz. Allah yar ve yardımcımız olsun.
Allah razı olsun.
Abi e, abi dedi ki abi çok şey yapıyor. Stres yapıyor.
Hayır yok.
Yağmurlardan dolayı hayvanlar satılmaz diyor.
Yok öyle bir şey. <laughs> Yok öyle bir şey yok.
Yok mu abi?
Yok yok.
Abi Mevlam ne eylerse güzel eyler.
Aynen öyle.
Yapacak bir şey yok.
Aynen öyle.
Yani bekleyeceğiz. Olacaksa olur. Nasip.
Evet.
Herkes nasibini yer.
Teşekkürler.
Abi eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Çok sağ ol. Allah razı olsun.
Bir emriniz var mı abi?
Herkese bol müşteriler diliyoruz. Bu kadar.
Yani dile getirmek istediğiniz bir şey varsa dillendiririz, sıkıntı yok.
Hayır yok. Teşekkür.
Evet abi.
Almasa burada geçit yok.
Lan
<laughs>
Dayımız gelmiş.
bende de o.
Dayım hoş geldin dayım.
Bendir ben. Hoş bulduk yeğenim.
Abi vallahi var ya bir sen gelmişsin herhalde pazara müşteri olarak.
Hangisini beğendiysen
Lan hayır gör. Tamam hadi sağ ol.
hayırlı olsun. <laughs>
Sağ ol.
Danam bakmaya geldin.
Yok gezmeye.
Beni ziyarete gelmiş amca.
Ziyarete mi gelmiş?
Arkadaşı ziyarete geldim.
Evet. Hoş gelmiş, sefalar getirmiş.
Biz de dedik ki müşteri gelmiş. Sen de müşteridesin.
Ya fark etmez ya, onun parası olmasa da dana veririz.
Yok değil.
Onun kredisi yeter.
Allah razı olsun, sağ ol. Nerelisiniz?
Hoş.
Afyonluyum ben de.
Evet, hoş geldin. Halinde bulunuyorum, havaya gel.
Evet abim.
Merhaba.
Merhabalar olsun. Sen de hoş geldin abi. Sen eyvallah, hoş bulduk.
Sen de hoş geldin. Öncelikle tüm babaların babalar gününü kutlarım. Şöyle gel abi, gel çadıra yakın gel. Şimdi dün arkadaşımla konuşuyorum kurban hakkında da. Ben bir sene önce arkadaşıma bir araba aldım, arada yüz seksen milyara. Bugün arabası sekiz yüz milyar. Bana diyor ki abi kurban pahalı. Kurban nasıl pahalı oluyor? Araban yüz seksenden sekiz yüze çıkıyor da kurbanımız on beş milyardan otuz beş milyara çıkmış, pahalı diyorlar. Kimin işine nasıl geliyorsa. Bundan yetkililere sesleniyorum. Yemeği ucuzlatır, makarna ucuzlatır, salça ucuzlatır. Etle uğraşma. Asesimiz düşmüş. on beş gündür buradayız.
Evet.
Yağmurun, çamurun altındayız. Allah herkese yardımcısı olsun.
Amin. Ee, gerçekten dediğin gibi abi.
Böyle.
Şimdi ülkemizde abi nedense e, et hemen yüze geliyor abi. Şimdi ete beş lira zam geldiğinde hemen e, akşam bir haberi açıyorsun. Televizyonlarda e, ülkenin gündemi olmuş.
Evet. Evet.
Ama diğer şeylere zam geldiğinde kimsenin umurunda değil. Bunun nedeni nedir abi ya?
Kesinlikle olmalı, evet. Zaten gariban et yemiyor ki. Yine o eti yine zenginler yiyor. Gariban yemiyor ki. Hangi gar gariban yarım kilo kıyma alıyor, bir sene kullanıyor.
Abi şimdi diğer gıdalarda yüzde iki yüz zam olurken de ette beş lira zam geldiğinde niye ülkenin e, gündemi oluyor, ben onu anlamıyorum.
Zenginler yine o eti yiyor. Şikayetçi olan da onlar. İşte zenginlerin işine geldiği için gündem oluyor.
Onu biliyorsan beni de aydınlatırsan sevinirim.
Zenginlerin işine geldiği için, zenginlerin işine geliyor. Gariban zaten garibandır. Garibana ne kurban olmuş elli milyar altmış milyar. Zenginlere ne dokunuyorsa o gündem oluyor babacığım. Teşekkür ederim.
Rica ederim. Nereden geldin abi?
Ağrı'dan.
Ne getirdin abi?
Düğe getirdik. Bu düğeler bizim, bu düğeler bizim.
Bu düveler sizin abi.
Evet.
E, nasıl abi? E, satışlar nasıl?
Şükür siftahı açmamışız.
Şükür daha satma.
İzmir halkı bizi bekliyor da biz de onları bekliyoruz. Son günü <laughs> bekliyoruz.
Son günü bekliyorsun.
Ama gerek yok. Fırsatçılık yapmasınlar. Biz de emek vermişiz bu hayvanlara.
Ya abi şimdi
Bir senedir biz bu, biz, biz bu hayvana bakıyoruz. Biz bu hayvanı kırk bin liraya veriyoruz. Çok mu abi ya?
Ya gerçekten bütçesi olmayan insanlar var. Kurbanı e, alamayacak olan insanlar var.
Evet.
Ama gerçekten bütçesi olup da son günü bekleyen değerli dostlarımız da var.
Var.
O düşüncede olan arkadaşlarımız var.
Lütfen beklemeyin arkadaşlar. Rica ediyorum beklemeyin. Bu halimize bakın bak. Halimize bakın. Ses tellerim düştü ya, ses tellerim. Ameliyat olacağım ya. Bir düge verip ameliyat olacağım. Bir düge karım var, orada ameliyat olacağım.
Buradan kazandın ameliyatta değil mi?
Öyle abi, kimse inanmıyor ki bize. Ya üst başımızda hal sesimizden belli değil mi?
Evet arkadaşlar, e, yaklaşık iki senedir bu tür videoları çekiyorum. Benim amacım alıcı ve satıcıyı buluşturmak ve birbirlerimizi anlamak arkadaşlar. Birbirimizi anlayalım lütfen.
Evet.
Şimdi gerçekten yağmur, çamurun altında abilerimiz mal satmaya çalışıyor.
Kesinlikle alıcı olmadığı için biz hep satıcıyız.
Hizmet ediyorlar.
Alıcı yok. Hepsi bekliyoruz.
Herkes satıcı.
Herkes satıcı şu an, alıcı yok çok şükür. Ee, sıkıntı da yok olmasın. Malımızı geri alır götürürüz yine.
Abi inşallah götürme götürme gerek kalmaz.
Götürürüz orada satarız. Vallahi götürsek de ucuz vermeyeceğiz. Herkes bunu böyle bilsin. Ucuz yok. Sen evini arabanı ucuz ver, biz de malımızı ucuz verelim. Doğru mu?
Ya şimdi e, bu düşüncede olan insanlar için geçerli.
Evet. Evet.
Gerçekten e, paraya bakmayıp da kurban ibadetimi yapıyorum, yapmak istiyorum diyen insanlar da var.
Abi adam Allah rızası için kes. Evet.
Allah rızası için kesen geliyor. Sen kaç dedin?
Kafkas eti soruyorlar.
on bin lira.
O.
on bin lira diyor.
Evet.
Ben sana diyor sekiz veriyorum. Ne? Bunun ortasında abi örnek diyorum dokuz bin lira.
Evet.
Allah satan için hayırlı olsun diyor ama bunlara diyecek bir şeyimiz yok.
Evet. Ama Allah rızası için olmuyor işte. on kişi bir kurban kesiyor. on kişi kurban olmaz ki. Hakkı yedi. Bu baştakiler öyle yaptı ki yirmi kişi bir kurban kesiyor. yediden yirmiye çıkardılar babacığım. Nasıl yapacaksın? Yani İslamiyet'te yedi kişi. Ama şu an yirmi kişi kesiyor. O gün adam diyor biz on kişiyiz bir tosun ver. Abi on kişiye olmuyor ki, vermem ki, ben o günaha girmem ki. Olur mu sence? on kişi olmaz.
Ya on hisse girmemiştir o da on hisse girmemiştir.
yedi. Abi on hisse girmiş, benden istediler ya. Adam diyor on kişi. on kişi olur mu ya? Yok abi yok, adam mecbur. Adam diyor ben Allah rızası için keseceğim. Olur mu? Yok olmaz. yedi kişi abi hakkı.
Buradaydı.
Adam on kişi. Para yok abi, para yok.
Avluya bak oğlum.
İnsanlarda para yok. Hayvancılıkla uğraşmasınlar kardeş. Git salçayı düşür, yağı düşür, makarnayı düşür, kömürü düşür, kirayı düşür, vergiyi düşür. Sen hayvanla ne istiyorsun?
Evet abi.
Biz iki sene, üç sene bu hayvana bedel veriyoruz, bakıyoruz bu hayvana, büyütüyoruz, getiriyoruz kurbana. Çektiğimiz çile bu, buyur.
Böyle giderse abi sen del bir düve, iki düve satıp ameliyat olacaksın.
Kesinlikle abi o yeter. Ben iki düğe, bir düğeydi şimdi iki düğe oldu. Ses telerimi ameliyat olacağım. Bir düğe zaten kar ediyor. Bir tane de ameliyata vereceğim, iki üç zarar edeceğim yani.
Evet abi.
Ona göre abi.
Abi şimdi hayvanların görsellerini alalım. Ondan sonra fiyat aralığı alalım senden bakalım.
Evet.
E, pahalı mı değil mi?
Gel baba.
Abi şu baştan beri başlayalım.
Abi buradan başla.
Bunlar düve abi, doğum yapmamış.
Evet.
E, gebelik riski var mı abi?
Gebelik riski yok. Kesinlikle kısırlık belgeleri var.
Evet abi.
Teşekkürler amcacığım. Kısırlık belgeleri var tabii.
Kısırlık belgesi var.
Hepsi tarım tarafından kontrol edilmiş. Raporları yapılmış. Allah'a şükür. Öyle bir şey yok. Hepsi kapak atmış. Hepsi kurbana hazır.
E ben onu diyecektim. Kapak açık, kurbana hazır.
Kesinlikle abi kapak. Evet.
Mal Ağrı malı, simental melezleri, montofon melezleri, Ağrı'nın yerli e, ırkları değil mi abi?
Ağrımalı evet. Evet tabii.
Peki abi fiyat aralığımız nedir?
Fiyat aralığımız burada otuz sekiz liradan başlıyor elli liraya kadar.
otuz sekiz ile elli bin lira arası.
Evet.
Abi otuz sekiz bin liralık bir düve bize kaç kilo E, et verir öyle diyelim.
Kaç kilo et verir? yüz on kilo et verir. Tabii biz bunu zarar zararla söylüyoruz.
yüz on kilo. Tabii e,
Biz bunu zarar ediyoruz ki bu yağmurdan, bu çamurdan, bu hastalıktan kurtulup gidelim.
evet. Ya tabii bizim e, et konuşmamamız gerekiyor. Kurban pazarındayız. Yani bunu konuşmamız doğru değildir tabii ki de. Ama çoğu arkadaşımız merak ediyor. Eti gündeme getiriyor. E biz de herkese hizmet ettiğimiz için onlara da kulak ardı edemeyiz.
Tabii, tabii, tabii.
Abi teşekkür ettim verdiğin bilgilerden dolayı.
Tabii. Ben teşekkür ederim. Sağ olun. Ben teşekkür ederim kardeşim.
Allah razı olsun.
Sağ olun.
Çadır numaran elli beş abi.
Evet.
Evet arkadaşlar, abimizin sesini duydunuz. Abimize gelip
Ses kalmamış ki sesi diyor sesi.
duydular duydular abi.
<laughs> Eyvallah, eyvallah.
Ee, inşallah kurban alırsın abim de. Alırsınız abimizden.
İnşallah.
Vallahi abi sesin gitmiş ya. Beni de kekeme yaptın ha.
<laughs> Allah yardımcınız olsun.
Amin inşallah cümlemizin.
Sağ ol abim benim. Sağ olasın.
Eyvallah abi. Abi sende ne var ne yok, ne bitti ne kaldı?
Canın sağ olun. Vallahi bir altı yedi tane satmışız. Gelen yok.
altı yedi tane sattın, gelen yok giden yok.
Aynen öyle.
Arkadaşlar e, her zaman dillendiriyorum.
Kesinlikle.
Birçoğunuz diyorsunuz aynı kişilere çok fazla gidiyorsunuz. Gidiyorsun diyorsunuz.
Aynen.
Ve ben de sizlere diyorum ki arkadaşlar e, ben güvendiğim insanların çadırına giderim. Beni kırmayan arkadaşların e, çadırına giderim. Ve e, yarın öbür gün bize yamuk yapmayacak insanların çadırına giderim. Yani sizlere önerebileceğim yerlere giderim arkadaşlar. O yüzden bazen iki üç kere aynı çadıra gidebiliyoruz. Yani bu demek oluyor ki gittiğim bütün çadırları sizlere öneriyorum arkadaşlar.
Aynen. Bekleriz.
Evet abi.
Müşterilerimiz her zaman veli nimetimizdir. Müşterilerimize elimizden geldiği kadar aldatma değil de gerçek samimiyetle satışlarımız o yüzdendir. Kimseyi kandırmak, pahalı vermek öyle bir niyetimiz de yok. Hakkıyla, veren de alan da hakkıyla olsun, gönül rızası olsun. Biz bunları değerli müşterilerimizi bekliyoruz. Halimiz perişan. Bu yağmurda, çamurda biz bir rızkımız için uğraşıyoruz. Sadece gösteriş için değil, Allah için gelsinler. Baksınlar, dananın kilosuna göre biz veririz. Asla biz de yıllardır yapıyoruz. Bir müşterim daha şikayetçi olmadı.
Evet abi. Ne şiş yansın ne kebap mantığıyla.
Dediğimin üstünde kilo çıkmıştır, evet. Allah için neyse o. Yeter ki rızkın helalından üç beş çok fazla olması gerekmiyor.
Evet abi.
Zarar da etmeyelim, fazla bir kar da etmeyelim. Dana başı iki lira, üç lira kazandık mı Allah bereket versin. Bizim temennimiz budur, niyetimiz de budur. Bizi tercih eden arkadaşlarımız bekliyoruz. Eski müşterilerimi de bekliyorum. Sağ olsunlar, arayanlar var ama hava koşullardan dolayı e, gelemiyorlar.
Gelemiyorlar.
Eminim ki gelecekler. Çünkü doğruluk her zaman e, güzel bir şeydir. Doğruluk bir hazinedir.
Evet abi.
Doğrulukta şaşan kim olursa olsun kaybeder. Bizim temennimiz halkımıza, insanlarımıza bir hizmet yapmak, hizmet sunmak. Tabii ki o arada biz de biz E, ticarettir, rızkımızı kazanmak için başka bir amacımız olmaz ki.
Aynen abi.
Yani yerli malı diyorlar, yerli malına destek olsun ki vatandaş da ülkemizde kalkınsın.
Evet.
Doğru mu?
Aynen doğru abi.
Eğer biz millilikten şeyden bahsediyorsak, kendim yerli malımıza yönelmiyorsak, bu milliyetçi de olursa, başkası da kim olursa olsun bunda bir sıkıntı vardır.
Bir sıkıntı var demektir. Evet.
Bunun samimiyetine inanmam. Madem ki öyle bir samimisiniz, milliden bahsediyorsunuz, buyurun gelin. Yerli malımız.
Evet abi.
Şuradan burada hayvan getirmenin bir anlamı yok. Tertemiz yayla malları. Bak ta Muş'un Malazgirt Karakaya köyünden gelen hayvanlar.
Gelin üretelim.
Hepsi güzel, evet.
Hep birlikte yiyelim değil mi abi?
Birlikte güç olalım. Birlikte var olalım, evet.
Güç olalım. Her zaman üretim, üretim, üretim. Tabii üretirken de pazar olmazsa olmaz abi.
Aynen öyle. Kesinlikle.
Yani üretmeden önce pazarı bulmak lazım.
Mümkün değil, evet. Aynen öyle.
Pazar çok önemli.
Pazar önemlidir.
Ee, değerli dostlarım, belki birçoğunuz diyorsunuz ben kurban pazarından danayı alırsam nerede keserim, nerede kestiririm ve o sıkıntıyı yaşarım e, diyen dostlarımız mutlak vardır. Arkadaşlar e, kaynaklar kurban pazarında kesimhane var. Küçük başta çektim arkadaşlar. Hem de çok güzel bir kesimhane var. Yani kimse mağdur olmaz diye düşünüyorum burada.
Kesim sıkıntımız yok. Mesela aciliyeti olan vatandaşımıza kesimden önce biz onlara bir öncülük yapıyoruz.
Ee,
Onlara bir öncülük yapıyoruz. Sabah erken de ilk sıraları veriyoruz.
evet.
Onlara mağduriyetleri gideriyoruz. O konuda rahat olsunlar. Bizi tercih etsinler. E, telefonlarımız belli, adresimiz belli. Hiç kimse biz verdiğimiz vaadin arkasında her zaman durmuşuz. Boş vaatler de vermeyiz. Bekleriz.
Senden bir telefon numarası rica edelim abi.
sıfır beş yüz otuz üç sıfır doksan on sekiz elli iki.
Abi daha önce de e, dillendirdik.
Müşterilerimi bekliyorum.
E, ilk defa belki izleyen arkadaşlarımız vardır.
Aynen.
E, fiyat aralığımız nedir abi?
Fiyatımız elliden tut yetmiş beş, yetmiş dört, seksene kadar fiyatlarımız çıkıyor. Fiyatlarımız çok uygun. İnan ki bazı danalarda üç lira zararla veriyoruz.
Fiyatlar uygun abi.
Bazı danalarda iki lira. Yani kurtarsın odur ya, hayvan buraya kadar gelmiş.
Karla oluyor.
Mesele çok para kazanmak değil.
Aynen öyle.
Bildiğiniz gibi değil. Hayvan pahalanmamış. Paranın değeri bitmiştir.
Evet kesinlikle.
Bugün eskide yem geçen sene doksan lira alıyorduk, şimdi dört yüz on lira. Bir kilo saman beş yüz lirayken şimdi beş bin lira olmuş.
dört yüz on lira demiş şu anda.
Bir çoban geçen sene sekiz lirayken bu sene on altı on yedi lira olmuş hayvan. Bunlar hepsi masraf. Yer paraları.
E, haliyle bunlar da yansımalı kurban e, fiyatına.
Evet. Yer parası. Sadece yer parası altmış kilo betonla paramız gidiyor. Yani olan bir üç beş kuruş karımız varsa o da yere verip gidiyoruz.
Ay burada bir çadır yeri kaç para? Beton hariç. Betonu siz kendi cebinize atıyorsunuz.
Beton hariç kırk lira. Çadırla toprak parası kırk lira. Beton hariç.
kırk bin lira.
Evet.
Beton hariç. Betonu kendiniz yapıyorsunuz.
Beton da on iki bin lira tutuyor.
Yaklaşık elli bin lirayı buluyor.
elli altı lira para tutuyor.
Değil mi abi?
Toplam telidir, şudur budur.
Yani bir orta kurbanlık gidiyor.
Aynen öyle.
Abim verdiğim bilgilerden dolayı sana çok teşekkür ettim.
Ben teşekkür ederim.
Allah razı olsun abi.
Ayağına sağlık. Allah işini gücünü rast getirsin.
Amin cümlemiz inşallah.
Başarılarını temenni diliyorum. Ee, hevesle, zevkle de sizin takipçisinizim. İzliyoruz.
Teşekkürler abi.
Bütün arkadaşlara tavsiye ederim.
Saygılar, sevgiler. Güzel olsun.
Pazar yeri için abi şu şöyle yapılsaydı daha iyi olurdu dediğiniz bir şey var mı abi?
Benim e, pazar yerinde istediğim şeyler bir kooperatifleşme.
Evet.
Ne halkı aldatmak, ne aldanmak. Belli bir fiyat herkesin kurban etine ulaşması için, Allah rızası için niyetini yerine getirmesiydi.
Evet.
Bir ricam var. Kurban burada olsun, başka yerlerde olsun, herkes birbirinin hakkına riayet göstersin. Üç günlük, beş günlük için kimse kimseyi kırmasın.
Evet.
Komşuluk hakkını gözetlesin. Birbirine herhangi karşı bir art niyet kimse davranmasın. Komşusuna saygılı olsun. Göz karartmasın. Yani burada kavga tartışmanın bir anlamı da yok.
Aynen. Abi müsaaden varsa şunu e, eklemek isterim. Satıcı arkadaşlarımız kurbana mesela yirmi gün kala elli bin liralık danaya da yetmiş bin lira istemesinler. Alıcı arkadaşlarımız da ben e, bayramın üçüncü günü, ikinci günü giderim. elli bin liralık danayı otuz bin liraya alırım. Düşüncesine kapılmasın.
Allah ne onlara fırsat versin, ne de öyle düşünenlere fırsat versin.
Evet.
Karşılıklı gönül rızası için ne aldat ne aldan.
Aynen abi.
Rabbim öyle müşteriler denk getirsin bize. Aldatırsan aldanırsın.
Kesinlikle.
Hakikat neyse ondan şaşma. Üç günlük dünya. Çok para demek insanlık değildir. Paylaşmak güzel bir şeydir. Doğruluk güzel bir şeydir. Hakikat güzel bir şeydir.
Teşekkür ederim abi.
Ben temenni sizin de ağzınıza yüreğinize sağlık.
Ağzına yüreğine sağlık.
Hoş geldiniz. Emeğinizden dolayı teşekkür ederim.
Rica ederim abi.
Başarıların devamını diliyorum.
Eyvallah, teşekkür ederim. Burada da güzel düveler var arkadaşlar. Ve geldik Chevrolet danaya. Bakalım sahipler nerede? Kaça satılmış? Geçen videomuzda bu satılmamıştı. Şu an satılmış. Fiyatını merak ediyorum. Abimizi bulup fiyat alacağız. Abimiz ileride duruyor. Ama bakalım biz bu danaların içine nasıl geçeceğiz? Geçmemiz gerekiyor arkadaşlar. Şöyle danaları göstere göstere gidelim. Vallahi danalar bir tepki atarsa burada pastırma oluruz herhalde. Abi selamünaleyküm.
Aleyküm selam abi.
Geldik, tekrar rahatsız ettik. Hakkını helal et.
Yok, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Bir de yağmurlu bir gündeyiz. Her zaman da e, röportaj yapılmaz.
Ha vallahi billahi.
Hakkınızı helal edin.
Ha, yo yo helal olsun, biz teşekkür ederiz.
Gerçekten belki gerginsiniz.
Yok abi.
Ama şu düşünceyle geliyorum. Mevlam ne eylerse güzel eyler.
Amin amin, tabii ki tabii ki.
Herkes nasibini yer.
Ha, illa ki canım, herkes nasibini yer yani burada.
Abi e, geçen videomuzda geçen gün e, çektiğim o büyük danaları soracaktım. Görmüş olduğum kadarıyla satılmış onlar.
Evet vallahi o da sizin katkılarınızla gerçekten de Karşıyaka'da gördüler.
Evet.
YouTube'da geldiler, burada ikisini de birde aldılar yani.
Yani çekimin faydası oldu.
He, çekimden dolayı geldiler zaten. Dedi, gelenler de dedi biz YouTube'da görmüş gelmişiz.
Evet.
Ha vallahi biz de ismini arkadaşlarımıza, eş dostlarımıza dağıttık. O kanalı takip edin, abone olun diye.
Teşekkür ederim. Allah razı olsun. Şimdi bizim amacımız ne biliyor musun abi? Şimdi arkadaşlarımız kurban ala- alacak olan arkadaşlar pazar pazar gezmesinler. Yağmur, çamur. Yağmur çamur olmadığı zamanlarda Sıcak olmuş oluyor.
Aynen öyle.
İnsanlar evinde otursun. Hangi pazarda ne var, kimler var, gidip oradan mal alabilsinler diye biz bu hizmeti sunuyoruz.
Ve Allah razı olsun.
Bunu sunarken de arkadaşlarımıza her zaman diyoruz.
Tabii.
Bizim gittiğimiz yerlerden mal alın. Mal alın. Mesela örnek diyorum, bazı gidiyoruz adama selam veriyoruz. Adam selamı almıyor. E şimdi biz bu adamla nasıl ticaret yapacağız? Neyi konuşacağız?
<laughs> Yok yok.
Yanılıyor muyum abi?
Yok yok vallahi billahi yani.
Her zaman öncelikle bizim için insanlık, ondan sonra malın kalitesi.
Tabii tabii öyle.
Yani Allah sizden razı olsun.
İlla ki malın kalitesi de sizin de katkınız çok oldu. Bak sizde de razı olsun.
Allah sizden razı olsun. Sizde bunların ikisi de var. O yüzden sizi sık sık rahatsız ediyorum.
Evet. <laughs> Yok yok başımız gözümüz üstüne.
Evet abi.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Şimdi şu danalarımız satılmamış herhalde daha.
Evet şu baştaki satılmamış abi.
Şuradan çekelim de.
Evet.
Bu danamız satılmamış arkadaşlar. Şöyle gösterelim. Şunlar satılmamış. Abim bu baştaki danaların fiyatı neydi? Sağlı sollu.
Abi yüz on diyoruz.
yüz on.
Pazarlıklı.
Pazarlıklı.
Evet.
Ee, ondan sonra düşüyor fiyat.
E tabi illaki pazarlıklı bu yani. Bizim.
Çadırın diğer başına doğru gene çıkıyor fiyatlar. Abi özeldeyse e, lafını balla böldüm.
Evet yani ki.
Kusura bakma. Hakkını helal et.
Yok estağfurullah.
O danalar kaça satıldı? Beyaz dana kaça satıldı?
Vallahi o ikisi e, iki yüz doksan iki buçuğa satıldı.
iki yüz doksan iki buçuk.
Tabi üç yüz dedik, iki yüz doksan iki buçuğa satıldı.
Bir kişi mi aldı ikisini?
Vallahi bir kişi aldı. Onlar da dedi biz YouTube'da görmüşüz, karşıda geldik dedi. Onlara nasip oldu. Ya <laughs> amin, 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 amin.
Allah kesmeyi nasip etsin. Allah kabul etsin.
Sağ ol.
Sevindim vallahi abi.
Ha, vallahi biz de sevindik.
Hem alan için hem satan için.
Hatta arkadaş da dedi size ulaşmaya çalıştı herhalde. Dedi numarasını falan alayım bir daha gelsinler.
Benim numaram her zaman her yerde vardır.
Ee, hey, yazıyoruz abi, yazıyoruz.
Yorumda yazarsanız ben veririm. Sıkıntı yok. Evet abi.
Teşekkür ederim.
Abi peki şu anda kalan danalarımız için konuşalım. Kaçta başlayıp kaçta bitiyor?
Abi şu anda altmıştan başlıyor ta yüz yirmiye kadar bitiyor.
Evet abi, teşekkür ettim.
Tabanda baş.
Eklemek istediğim bir şey var mı? Müşterilerim var.
Yok çok yok çok teşekkür ederim. Sağ ol, Allah razı olsun.
Rica ederim. Az önce bir lafını böldüm.
Çok çok teşekkür ederim.
Unutmadıysan dillendirsen sevinirim.
Yok <laughs> yok ondan değil. Size teşekkür ederim. Gerçekten yine beklerim. Sizin katkılarınız çok güzel oldu. Malımızı da bayağı bir sattık yani. Teşekkür ederim, sağ ol.
Rica ederim. Görüşürüz abi. Bu danalar arkadaşlar. Bahsettiğimiz danalar.
Kalmış.
Abi siz dana bakıyorsunuz herhalde.
Evet.
Geçen sene nazaran fiyat araştırdınız.
Yani iki yüz farklı yüzde iki yüz.
Nasıl?
otuz altılık dana doksan yüz lira yani. otuz altıya.
Geçen sene otuz altı liraya almış olduğunuz dana bu sene yüz lira.
yüz lira. Evet.
Nasıl abi? Alım gücü de düşük.
Tabii yani. Ancak mı yapıyor?
Nasıl olacak abi?
Ancak mı yapıyor?
Abi selamünaleyküm. Hayırlı bereketli pazarlar olsun abi. Abi geçen gün de geldik, sizleri çektik.
Abi şöyle bir gösterelim. Burada hayvan pazarını gösterdik. Çok ciddi bir çalışma var. Yağmur çamur var abi. Yağmur da yağıyor şu anda abi.
Çok kötü abi, çok kötü. Şu an çok kötü bir durumdayız abi.
Abi pazar hakkında şu şöyle olsaydı daha iyi olurdu dediğiniz bir şey var mı?
Tabii olmaz mı ya? Mesela bu şey e, İzmir Büyükşehir Belediyesi, ondan sonra e, Tarım Bakanı e, bunlara bir şey yapması lazım, bir çare bulması lazım. Yani yerimiz zor, işimiz zor. Gördüğün gibi yani insanlar bayağı bir zorluk çekiyor. Yani kapalı bir hayvan pazarı olması lazım. E, hayvanların oradan e, rahat rahat yemini yiyecek, rahat rahat suyunu içecek. Ondan sonra müşteri açısından mesela yağmur yağıyor, iki gündür yağmur yağıyor. Müşteri evinden çıkamıyor, gelemiyor.
Evet.
E bu sefer ne oluyor? Hayvan sahibi de hayvanını satamıyor. E nasıl olacak mesela? Buna bir çare bulması lazım. Yani en azından bir hayvan pazarı kurulsa, böyle üstü kapalı olsa.
Evet.
Yani başka mesela ilçeler, şehirler gibi, Bursa gibi, İstanbul gibi mesela kapalı olsa.
Hayvan refahı yerinde olsa abi daha iyi olur.
Yani, yani, yani. Hem müşteri açısından hem müşteri açısından iyi olur, hem de e, tabii bu hayvan getiren hayvan sahipleri açısından şey olur.
Şimdi şunu mu diyebiliriz?
İyi olur tabii.
İyi olur abi. Yani şöyle diyebiliriz abi. E, insanlar e, belediye bağlı olan e, pazarlara gitsinler.
Aynen. Aynen. Ya belediye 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 bağlı değil burası tabii ki de.
Pazara gitsinler. Burası şahsi. Yani e, belediye kendisi bu işe bir el atsa daha iyi olur değil mi abi?
Burası şahsi he. Daha iyi olur. Aynen aynen.
Kapalı hayvan pazarları yapsalar, kurban pazarları yapsalar.
Belediyenin yani belediyenin biraz önce belediyenin biraz önce bu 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 yani bu hayvan gibi hayvan pazarı yerlerine el atması lazım yani. Yardımcı olması lazım. En azından gelip bir bakması lazım.
Evet.
Hani hangi durumdayız, ne durumdayız, ne açıdayız, neredeyiz bakması lazım.
Yani şunu desek belediye diyecek ki burası şahsi, bizde değil. Arkadaşlar biz şunu demek istiyoruz.
Evet.
Belediye bizi şahsi şeylere muhtaç bırakmasın.
Aynen.
Belediyenin kendi pazar yerleri olsun, biz oraya gidelim.
Aynen. Aynen.
Bizim de rahatımız yerinde olsun, müşterinin de rahat yerinde olsun, hayvanın da refahı yerinde olsun, değil mi abi?
Aynen. Aynen. Aynen öyle.
Hayvan hiç kimse acı çekmesin, herkes mutlu olsun değil mi abi?
Aynen öyle.
Şu anda görmüş olduğunuz gibi müşterilerimiz, gelen abilerimiz çoluk çocuk da geliyor ama çamurun içinde geçemiyor.
Aynen.
Buna bir çözüm şart.
Yani devlet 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 büyüklerimize sesleniyoruz. Bize bir el atsınlar. Yani bu İzmir ufak bir şehir değil ya. İzmir koskocaman bir şehirdir. Yani yok mu hiç bunun büyüğü bir başı yok mu? Yani bir yardımcı olsun, bir millete baksın, bir gelsin dolaşsın. Yani İzmir Büyükşehir Belediyesi hiç görmüyor mu? Hiç milleti şey yapmıyor mu yani? En azından bir bilgi versin, bir yardımcı olsun. Bu insanlara bir yardımcı olsun.
Evet. Her konuda e, İzmir'e yakışabilir bir pazar kursunlar değil mi abi?
Yani yazık yazık günahtır yani. Yani. Değil mi yani? Senede bir sefer geliyoruz, çektiğimiz rezalete bak.
Aynen abi.
Bu kadar abi, bu kadar.
Abi teşekkür ettim. Yüreğine sağlık.
Ben teşekkür ederim. Sağ ol kardeşim.
Vermiş olduğum bilgilerden dolayı ve e, şike...
Allah razı olsun. Yani bizim demek istediğimiz burada nedir? Hani büyükler, hani devlet büyüklerimiz baksın yani en azından bir yardımcı olsunlar yani.
Evet.
Gerçekten millet çok mağdur bir durumda. Yani şu an millet çok sıkıntı çekiyor. Şu an çok sıkıntıdayız yani. Müşteri de olsun, hani e, esnaf da olsun baya bir sıkıntı çekiyoruz.
Kesinlikle katılıyorum abi.
Aynen. Hani en azından bir kapalı olsa, bir yerimiz olsa, bir yani şey olsa böyle sabaha kadar hayvanlarla beraber böyle ayak üstünde bekliyoruz, ıslanıyoruz. Yani bir yani değil mi yani?
Yani bunun olmaması gerekiyor.
Hani bir yardım etmeleri lazım, bir el atmaları lazım.
Sen ne dedin amca?
Tamam dedim ben.
Ne dedin ben de duyayım.
Çekme.
Ne dedin ica?
Dedim verirse verir.
Ne dedi baba?
kırk beş demiştim ama en son elli aldım.
Sen ne dedin baba?
altmış beş altmış dedim. Yok yok.
Tut amca bir dakika, elinde diken mi var senin ne?
Para yok para.
Ya para yok.
Para yok.
Ba dayı baltal yok.
Para var işte. Abi hoş geldin Hey.
Dayı baltal yok. Dayı baltal yok.
Abi alamayacağım da. Bütçem
Adam başı bir iki lira vereceksin.
Kaç ortaksın abi sen?
Onu kesecek, üç üçe kesecek.
Abi para ver Lasun amca.
Dayı de.
Kaçırma. Nasibini kaçırma.
Nesip sen kaçırma.
Ya amca elini vermek istemiyor. Sen, sen elinde diken mi var nedir bilmiyorum ya. Vallahi adamın eline batıyor.
Abi hangi hayvan pazarlıydı?
Bu hayvan abi.
Bu baştaki mi abi?
Evet evet abi. Vallahi çeksin bizi tut alma ya. Çeksin bizi çeksin.
Fiyat fiyat belli olsun. Fiyat belli olsun. Fiyat belli olsun.
Çek. Çek.
Fiyat belli olsun.
Çek.
Dayı bu işi baltal yok.
Şimdi abi sen o düve ne diyorsun abi?
Dayı baltal yok.
Abi sen ne dedin o düve?
Pazar bitmiş elli beş. elli beş.
Hayırlı olsun, hayırlı olsun.
Dayı.
Hayırlı olsun. Ben dinle bir, dinle bir, dinle. Dinle bir Hacı abi. Hacı abi dinle bir ya. iki lira takıyoruz alana satana. Hayırlı olsun.
Yemin ediyorum bütçemiz Vallahi bütçemiz zor.
iki lira.
Ben öğretmenim yani.
Lan kardeşim.
Ben Maaşım belli yani.
Dur ya. elliye bir. Amca bir dakika dur ya.
Bir açılsın.
Bir dakika siz üç kişisiniz değil mi? Size bir lira koymaz abi. Birer milyar koymaz. Lan iki lira da kamacı abi.
Yok lan biz kendimiz keseceğiz.
Hani amca iki lira da kamacı abi.
elliden yukarı alalım. elli hadi sen verin kafanı.
Dur bakalım şunu. Yaz lan.
Kaça gitti abi?
Yaz. Verdik.
Adam dediğine mal aldı. Daha ne kaça gidecek ya?
Bu, bu düve değil mi abi? elli bin lira bitti. Allah satan için hayırlı olsun.
Azdır çoktur bereket versin.
Daim Allah kesmeyi nasip etsin.
Hayvana bak.
Evet değerli dostlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bu tür videoların devamı için kanalımıza abone olarak bizleri desteklemeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın.